Aklımda yeni bir formül var hayata.
Araştırın. Fonksiyon hesap makinesi 2, 3, 4, 5, 6 sayıların 5. kuvvetlerinin nasıl hesaplanacağını düşününüz ve hesaplayınız. Yani 5. kuvvet ne demek? Misal 2 üzeri 5. 2 üzeri 5. Şu demek 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çok çok yani değil mi? Ne yapar arkadaşlar bu? 32 yapar. Misal 3 üzeri 5 diyor. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. Hani 5 defa 3'ün çarpımı yıllardır görüyorsunuz bunu, 243'tür vesaire. 4'ün 5. ve 6. kuvvetleri, 5'in ve 6'nın 5. kuvvetleri de nasıl hesaplarız? 5 defa yan yana yazar çarparız. Hesap makinesiyle de ise bulduğum sonucu habire 4'ün kuvveti ise 4'lerle 5'lerle 6'larla habire kendi kuvvetleriyle çarparız. Yani üslü sayılar ufaktan bir giriş yapmış. İlk bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Ben size 5 üzeri 1 desem 5, 21 üzeri 1 desem 21, eksi 5 üzeri 1 desem eksi 5 gibi. 1'in ise bütün kuvvetleri 1'dir. 1 üzeri 5'te 1'dir. 1 üzeri 15'te 1'dir. Hocam nereden geliyor 1 üzeri 15 nasıl 1 oluyor? Hemen göstereyim. 1 çarpı 1 çarpı 1 çarpı nokta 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 1. 1 kere 1 1 1 kere 1 1 1 kere 1 1 papağan gibi tekrar eder, sonuçta 1'i bulursun. Evet, 4 üzeri 1 dediğimiz nedir? 4 üzeri 1 4'tür. 4'ün karesi 4 kere 4 16'dır. Yani nasıl yazılır bu? 4 çarpı 4 gibi. 4'ün küpü 4 çarpı 4 çarpı 4 yani 64. Bu 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4 yani ne olur? 4 tane 4 256 nokta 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 gider. Siz kaç tane çarpacağınızı iyi bileceğiniz sadece. Mesela buraya bakalım arkadaşlar. 3 üzeri 1 bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir demiştik değil mi? 3 üzeri 1 3'tür. 3'ün karesi 3 kere 3. 3 kere 3 yani ne yapar? 9. 3'ün küpü 3 3 3. Çarparsak ne olur şekerim? 27. <coughs> Dördüncü kuvvet 3 3 3 3. 4 tane 3'ü çarpıyorum. Ne yapıyor? 81. Bu da ne yapar? 243 yapar. Nokta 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 gider. 2'nin kuvvetlerine bakalım. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşlar? 1'dir. 1453'ün sıfırıncı kuvveti nedir dediğimde 1'dir. Eksi 2'nin parantezli bir eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti nedir dediğimde 1'dir diyorsunuz. Yalnız bakın ne dedim orada, parantezli bir 2'nin sıfırıncı kuvveti. Peki şöyle deseydim, eksi 2'nin sıfırıncı kuvveti nedir deseydim. Ama burada dikkat edin, parantez yok. Siz diyeceksiniz ki hocam 2 üzeri 0 zaten 1 yapar ama bu eksi 10'u öper, eksi 1 olur. Parantez sahip çıkarsa ilerleyen dakikalar diyeceğiz ki burası çiftse eksimizin sonucu artı çıkar diyeceğiz. Az sabredin. 2 üzeri 1 nedir? 2'dir. 2'nin karesi nedir? 2 çarpı 2'den nedir? 4. 2'nin küpü 2 çarpı 2 çarpı 2'den ne yapar? 8. 2 üzeri 4'te ne yapar? 2, 2, 2, 2'den 16 yapar. Bunları ezbere bilin zaten. Bilmezseniz zor soru çözersiniz.
Ne diyoruz? 3'ün 0. kuvveti. Bütün sayıların 0. kuvveti neydi? 1'di. 1'in 1453. kuvveti diyor. Hemen nedir o? 1'dir. 5 üzeri 0. Bütün sayıların 0. kuvveti neydi? 1'di. Gördüğünüz gibi. 1'in 1071'i de 1'dir. 1071'in 0. kuvveti ne demek istiyor? Bütün sayıların 0. kuvveti 1'dir. 1'in bütün kuvvetleri 1'dir. 1 üzeri 10, 1. 10 üzeri 0 yine 1 gibi. Bakın burada incelememizi niye istiyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Az önceki tiyoyu ufak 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 veriyorlar. Eksi 2'nin 4. kuvveti diyor. 4 ne arkadaşlar burada? Çift. 4 çiftse bu içerinin eksisi ne yapar? Artı yapar. Yani bakın ne olmuş? Artı. İsterseniz ispat edek. Eksi eksinin çarpımı artı 2 kere 2 4. Eksi eksinin çarpımı yine artı 4. 4 kere 4 de 16. Bakın 2 ney? Çift. Parantez de var. Parantezin dışında o çift. O zaman bu eksiği ne yapacaksın? Artı yapacaksın. Eksi eksinin çarpımı artı, bakın ne güzel de çıktı 16. Devam edelim. Parantezin dışında ne var? 2 var. Çift mi? Çift. O zaman kesin burası artı çıkar. İspat ettik. Eksi eksinin çarpımı artı 7 kere 7 49. Eksi 3'ün 4. kuvveti üst ne? Çift. Çiftse burası ne olur? Artı olur. Bakın eksi eksinin çarpımı artı 9. Eksi eksinin çarpımı artı 9. Artı ile artının çarpımı da artı 81 oldu. Bakın parantezin dışı. Habire niye parantez dışı diyorum? Az önce dedim ya gençler. Eksi 2'nin atıyorum 4. kuvveti dediğimde. Siz burada eksi okunuşa iyi bakın. Eksi 2'nin 4. kuvveti. Şöyle deseydim. Okunuşa dikkat edin. Eksi 2'nin 4. kuvveti. Az önce neydi? Eksi 2'nin 4. kuvveti. O da ne olur? Eksi 16. Ama burada ne diyor? Eksi 2'nin 4. kuvveti. O zaman ne olur bu? Artı 16 olur. Parantezin dışı çiftse, yani burası 4 mesela çiftse bu eksi artı olur dedik. Neyse parantezin dışı çift, şu soruya geldik geri. O zaman burası artı olacak. Bakın 81 çıkmış. Parantezin dışı çift, hemen buraya artı yapın. Çünkü eksi eksinin çarpımı artı 64 yapar dedik. Lafımız buydu işte. A pozitif bir tam sayı, n çift tam sayı olmak üzere. A pozitifse yanındaki ne olur? Eksi. Demek istediği şu. A atıyorum 5. Pozitif bir tam sayı değil mi? Yanına eksi koyarsam ne oldu? Eksi 5. Ve n çift olmak üzere. Yani buraya çift bir sayı verdiğinde sonucum ne diyor? Pozitif çıkar diyor. Artı çıkar diyor. Mevzu buydu. Bakın burada parantez var. Parantez olduğu için dışarıdaki çift işe yaradı. Artı 9 yaptı. Bakın parantez yok. Eksi 9 olarak kaldı. Parantezin dışı çiftse artı yapar. Peki negatif bir şeyin tek kuvveti ne olur? Negatif bir şeyin tek kuvveti yine eksidir.
Aha bakın eksi 2'nin 5. kuvveti tek mi? Tek. Eksi 2'nin 5. kuvveti. Bakın şu eksi eksinin çarpımı artı 4. Bu eksi eksinin çarpımı artı 4. 4 kere 4 16. 16 ile eksi 2'yi çarptığınızda bakın eksi 32. Gene eksi çıktı. O zaman tek kuvvet genelde ne? Genelde değil %100. Eksinin tek kuvveti eksi 64 oluyor. Aha ispat. Eksi eksinin çarpımı artı 16 yapar şekerim. Onu da eksi 4 ile çarparsam artı ile eksinin çarpımı eksidir. O zaman artık zırt pırt çene tüketmeyelim. Üst taraf tekse sonucum negatif çıkar. 3'ün 5. kuvveti de 243'tür. Eksidir diyelim geçelim. Ha üst çift, bakın bu soruda üst çift ama parantez yok. Parantez yoksa sonucum gene nedir? Negatiftir. Ha bakın burada da üst çift ama parantez yok. Biz ne dedik? Parantezin üstü çift olması lazım artı çıkması için. Ama parantez yok. Gene gördünüz mü? Eksi 49. Bakın üst çift ama parantez yok. Eksi 64. O zaman artı yapan şey parantezin dışındaki çifttir arkadaşlar. Evet, parantez yok. Direkt eksi 16. 2'nin 4. kuvveti 16. Ezberleyin. 7'nin karesi parantezin dışında 2 varsa artı 7 kere 7 49. 4'ün 4. kuvveti ezberlemiştik. 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4'ü biz. 4 kere 4 16. 4 kere 4 16. 16 ile 16'yı çarpıp 256'yı bulmuştuk. Peki bu çift. Burası ne yapar? Artı 256. Bakın burada çift ama fakat lakin parantez yok. O zaman eksi olarak kalır. 121. 11'in karesi 121'dir. 6'nın küpü 6 çarpı 6 çarpı 6'dan burası 36 yapar. Onunla da 6'yı çarparsam 216 yapıyor. O zaman burası eksi 216. Ne için eksi dedim? Parantez yok. Parantez var pardon. Ne için 6 dedim? Parantez var ama üstü tek. O zaman negatif kalır. Bakın üst tek, negatif negatif olarak kalır. 5'in küpü 5 çarpı 5 çarpı 5'ten 5 kere 5 25. 25 ile 5'i çarptım 125. Eksi 5'in 4. kuvveti diyor canlar. O zaman üst çiftse ne yaparım? Ben hemen artı derim. Şunu 125'i bir daha 5 ile çarptığım zaman 4. kuvveti bulurum. 625. Evet. Eksi 1'in çift kuvveti artı 1, tek kuvveti eksi 1'dir. Yani eksi 1'in üst tarafı tekse gene ne olur? Eksi 1. Eksi 4'ün üst tarafı ne gençler burada? 3. 3 tek. O zaman eksi 64. 4'ün küpü 64 ya. Eksi 1'in çift kuvveti ne demiştik biz az önce? Artı 1'dir demiştik. Eksi 1'in çift kuvveti parantezin dışı tabii ki. Ne yapar? Artı 1 yapar. Şimdi burada ne diyor? 5'in karesi 5 kere 5 25. Her şeyin birinci kuvveti kendisidir zaten. Her şeyin sıfırıncı kuvveti 1'dir. Aha, yeni bir şey öğreneceksiniz. Negatif üs. Negatif üstün Negatiflikle hiçbir alakası yoktur. Sayıyı ters çevirmeye yarar. Atıyorum sen 5 sen, 5'in gizli paydası bu arada 1. Ters çevirirsen bunu ne olur? 1 bölü 5 olur. Eksi ikinci kuvveti diyor. Ters çevirdikten sonra karesini al. Ya da karesini al ters çevir. Normalde 5'in karesi nedir arkadaşlar? 25. Bunu da böyle alt üst ters çevirsen ne olur? 1 bölü 25. İşte eksi ikinci kuvveti odur. Ben size desem ki 2 üzeri eksi 3 desem. Hemen 2'nin küpü nedir normalde? 8'dir. Ters çevir 1 bölü 8. Bu eksi ne işe yarıyormuş? Ters çevir demeye yarıyormuş. Anlaştık? Haydi birkaç örnek daha yapalım. 3 üzeri eksi 2 dedi misal. 3'ün eksi ikinci kuvveti. Önce 3'ün karesi ne? 9. Ters çevir şekerim 9'u 1 bölü 9. Mesela ben size desem ki 7 üzeri eksi 2. 7'nin karesi ne? 49. Ama burada eksi var. Ters çevir. 1 bölü 49. Anlaşabiliyor muyuz? Hadi biraz daha yapalım. 8 üzeri eksi 1. Bir şeyin eksi 1 olması sadece ters çevirmesidir. Şu. Misal ben size desem ki k üzeri eksi 1. Hemen 1 bölü k'dır hocam. M üzeri eksi 1. Hemen 1 bölü m'dir hocam diyeceksiniz. Misal 2 üzeri eksi 4. 2'nin 4. kuvveti ne? 16. Ters çevir. 1 bölü 16. Niye ters çeviriyorsun çocuğum? Çünkü burası eksi öğretmenim diyeceksiniz. Üst eksi ise ters çevireceksiniz. Hemen bakalım. 12'nin karesinin normalde 44 olduğunu, 144 olduğunu biliyoruz. Ha, bakın burada bir adımını vermişler. 12'nin gizli paydasının 1 olduğunu söylemişler. Eksi 2 diyor. Bu eksi ne işe yarar buradaki eksi 2? Ters çevirme. Yani 1 bölü 12 yazacaksın. Ters çevirdiğinde bu eksi 2 otomatik artı 2'ye dönüyor. O zaman 1'in 12. kuvveti, pardon 1'in karesi 1, 12'nin karesi 144. Bakın 6'nın gizli paydası 1'dir diye hatırlatmış. Onu niye hatırlatıyor? Ters çevirdiğinde en azından alt üst üst alta gelecek gör diye. Hemen biz bunu 1 bölü 6 yaparsak ne olur bu üst taraf? Artı 2. Eksi ne hale döndü gördünüz mü? Ters çevirince artı. O zaman 1'in karesi 1, 6'nın karesi de 36'dır. Ya da az önce ben dedim pratikten 6'nın karesi neyi şekerim? 36. Ters çevir 1 bölü 36. Bu şekilde de yapabilirsin. Misal bunun altına 1'i niye koyuyor? Ters çevirince kafan karışmasın diye. 1 bölü 7 gibi ters çevirsen bu eksi 2 ne olur hemen? Ters çevirdiğin için artı 2. Sonra 1'in karesi 1, 7'nin karesi 49. Ya da benim dediğim gibi 7'nin karesi neyi şekerim? 49. Ters çevir 1 bölü 49 dersin. Hemen geldik 10'un karesi 10 bölü 1'in kare eksi 2. kuvvetiyle eşittir. Burası eksi 2, burası eksi 2. Ben bunu ters çevir 1 bölü 10 yazarsam bu eksi 2 ne olur? Artı 2'ye döner. 1'in karesi 1, 10'un karesi de 10 kere 10 100 yapar. Hadi bunu da yapıverek. Ne olur bunu ters çevirsem 1 bölü 13'ün hemen artı ikinci kuvveti olur. 1 bölü 169. 13'ün karesi 169.
Şimdi şekerler. Bir şeyin hani eksinin parantez içi eksi değil mi? Eksinin üstüne bakın. Eksisine bakmayın. Üstüne bakın. Çift mi tek mi burası? Çift. Bunu önce bir artı yapın. Hocam oradaki eksiye ne oldu? Oradaki eksi ters çevir demek. Buradaki eksiler ne demekmiş? Ters çevir demek. Önce sen 7'nin karesini al. 7 kere 7 49. Ters çevir şekerim. 1 bölü 49. Devam ediyoruz. Normalde şu eksi bir sayının üstü ne? Tek. Tek değil mi? Tekse eksi olarak kalır. Hatırlayın. Eksinin çifti neydi? Artı çıkıyordu. Eksinin teki ne çıkıyordu? Eksi çıkıyordu. Parantez varsa üste bakınca bu dediklerimiz. Daha sonra hepsinde parantez var zaten soruların. Bu bir kere eksi çıkar dedik. 2'nin küpünü söyle önce sen bana. 2 çarpı 2 çarpı 2 ne? 2 kere 2 4, 2 4 8. Ama ters çevir 1 bölü 8. Üst taraf negatifse sayıyı ters çevir kardeşim. Hemen. Bu tek mi? Tek. Bu eksi olarak kalır o zaman. Çift olsaydı artı olurdu. Eksi. <clears throat> 2'nin 5. kuvveti ne? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. Ezberleyin artık. 2'nin 5. kuvveti nedir? 32. Ama ters çevireceğim. Niçin ters çevireceğim? Bakın burada eksi 5 demiş de o yüzden. Hemen. Gençler bu tek mi çift mi? Tek. Tekse bu eksi ne olur? Eksi olarak kalır. Çift olsaydı artı olurdu. 3'ün 5. kuvvetini biliyor musun? 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3'ten. Hani buraya kadar neydi? 4. kuvvet 81. Bir daha 3 ile çarp 243 yapıyordu. Ama 1 bölü 243. Niye 1 bölü dedim? Üst eksi de 10'dan. Bakıyorum şuraya 2 üzeri 10 diyor. O zaman istersen bu 10 çift olduğu için ben bunu artı yaparım. 1 bölü 2'nin 10. kuvvetidir derim. 2 üzeri 10'u da sen yap. Dediğimiz zaman burasıydı. Ters çevirdiğinde üst altı alt üstte negatif gider. Misal 5 üzeri eksi 2'ye ne diyorduk arkadaşlar? 5'in karesi 25. Ters çevir 1 bölü 25. Ha, aslında bunu derken biz şunu mu diyoruz? 1 bölü 25 aslında 5'in karesidir. Bakın yukarıdakini aşağıya attığımda eksi ise artı oldu. Mesela ben size şöyle deseydim. 1 bölü 5 üzeri eksi 3 nedir desem. Bakın bunu ters çevirip yukarı atarsanız üst taraf negatifse pozitif olur. Yani 5 üzeri artı 3. Misal ben size 1 bölü 2 üzeri 4 desem. Sen bunu yukarı atarsan ne olur? 2 üzeri eksi 4. Tabi tabanıyla gidiyor bu. Misal ben size desem ki 1 bölü 3'ün eksi 10. kuvveti. 1 bölü 3'ü ters çevir. 3 bölü 1'in hemen eksi 10'u artı 10 yapıyorsun. Niçin yaptın? Ters çeviriyorsun da ters çevirince eksi ise artı, artı ise eksi oluyor. 2 üzeri 5. İstersen 1 bölü 2 üzeri eksi 5 yazarım. Hadi ben bunu unuttum farz edelim. Size direkt bunu verdim. Bunu değişik yaz. Çocuğum aşağıdakini yukarıya, yukarıdakini aşağı atarsan 2 üzeri eksi 5 olur. Artı 5 bölü 1. Anlaştık mı?
Yani aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağıya giderken üstler değişiyor. Mesela bakın 7 üzeri eksi 1. Aşağıya attığında 7 üzeri artı 1 oldu. 3 üzeri eksi 2. Ters çevirdiğinde 1 üzeri 3 üzeri artı 2 oldu. O da nedir? 1 bölü 9. 5 üzeri eksi 3. Ters çevirdiğimde 5 üzeri artı 3 oldu. Alt tarafa geçince o da nedir? 1 bölü 125. Zaten ne dedik az önce çocuklar biz? 5 üzeri eksi 3'te 5'in küpü nedir? 125. Ters çevir 1 bölü 125. Yani direkt bir adım atlamıştık ama bunu da unutmayın. Misal üst tarafın ne? Eksi 4. Ben bunu ters çevirsem artı 4 olacak yani. 3 bölü 2 yaparsam bu ne yapacak? Artı 4. 3'ün 4. kuvveti 81. 2'nin 4. kuvveti de zaten 16'dır. Mevzu bu. Bakalım. Şimdi gençler bu 1 bölü 2 üzeri 4. Ters çevirsem ne olur? 2 üzeri eksi 4 olur. 1 bölü 3 üzeri 5. Ters çevirsem hani alt tarafta 3 üzeri artı 5 ya, ters çevirsem 3 üzeri eksi 5. Ha bölü 1'leri var da bir şeyin 1'e bölümü kendisi olduğu için yazmıyorum yani. 5 üzeri 3 ama 1 bölü 5 üzeri 3 demiş. Ben 5 üzeri nasıl yazarım bunu? Eksi 3. 1 bölü 7'nin karesi ters çevrilmiş. Çevirmeden önce neymiş? 7 üzeri eksi 2'ymiş. Oo, bayılırız. Üslü ifade örneklere uygun olarak eşitlerini yazınız. Bakın örneklerde demiş. Üst taraf negatifse önce ters çevirir pozitif yaparım. Sonra da işlemin sonucunu bulurum demiş. Hemen yapalım. Üst taraf eksi 2. Hemen ters çeviren 1 bölü 7'nin ne olsun? Artı ikinci kuvveti. Bu da 1 bölü 7 çarpı 7. O da 1 bölü 49 yapar şekerim. 4 üzeri eksi 4 diyor. Üst tarafın negatif. Hemen 1 bölü diyeyim de üst tarafım pozitif olsun. 1 bölü 4 üzeri 4. O da 1 bölü 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4. 1 bölü 256 olur. Hemen bakın ne demiş burada. A üzeri eksi 12. Ters çevirdiklerinde artı 12 olmuş. Sonra da 1'in 12. kuvveti zaten 1. 1 bölü 12 yapıvermişler. Hemen 2 üzeri eksi 2 normalde 1 bölü 2'nin bak ters çevirsem artı 2. O da ne demek? 1 bölü 2 çarpı 2. 1 bölü 2 çarpı 2 ne yapar? 4. Hemen ne diyorum? Bu ters çevirdiğimde bu arada gençler eksinin tek kuvveti eksi yapar. Hemen ne diyorsun? 1 bölü 2'nin neyinci kuvveti? 7. kuvveti. Sonucum eksi çıkacak. 1 bölü 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 kaç etti yahu? 7 tane olacak. Evet. 2 üzeri 7 de 128 eksi 1 bölü 128 olur. Devam ederiz. 1 bölü 5 5 üzeri eksi 6 diyor. 1 bölü 5 üzeri 6 olur. O da nedir? 1 bölü 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5. Şurası 125'ti. 125 ile 125'i çarpak da bulak bari. 5 kere 5 25 elde var 2. 2 kere 5 10 12'nin ikisi elde var 1. 5 kere 5 1 daha 6. 2 tane 125 250 yapar, onu direkt yazalım. Bir tane 125 de 125 yapar. Toplayalım. 5 2 16'nın 6'sı elde var 1 5 1. 15.625'miş. Anam anam.
1 bölü 15.625'miş. Zar kolay yerler buluruz. B üzeri eksi 13. 1 bölü B dersem o eksi 13 ne olur? Artı 13. Yani 1'in 13. kuvveti 1. B üzeri 13. C üzeri eksi 5 dediği şey aslında 1 bölü C üzeri 5. 1'in 5. kuvveti 1. C'nin 5. kuvveti böyle yazılır. Buna da direkt diyelim mi? 1 bölü D üzeri 10 diye. Evet. Eksi 1'in üstü çiftse artı 1, tekse artı 1, eksi 1 olur dedik. Üstü tek mi? Tek. Yani 1'i ters çevirsen de 1 bölü 1 gene 1 olduğu için sen ne diyeceksin? Eksi 1. Şimdi burada parantez var mı? Yok. Parantez yoksa o eksi olarak kalır. Bir de ters çevireceksin üstüne üstlük. 1 bölü 9'un karesi o da 1 bölü 81 yapar. 10 üzeri eksi 3 demiş. Hemen ne diyeceğiz? 1 bölü 10 üzeri 3 yapar. O da 1 bölü 10 çarpı 10 çarpı 10. O da 1 bölü 1000'dir arkadaşlar. Dedik. 10 üzeri eksi 2 1 bölü 10 üzeri 11 üzeri 2'dir. O da 121'dir. 1 bölü 121. Geldik buraya. Eksinin parantezi var mı? Yok. Parantez yoksa gene eksi olarak kalır. 1 bölü 10 üzeri 4 ne demek biliyor musun? 1, 2, 3, 4 tane 0 var demek. Parantez var burada. Parantez varsa üste bakarım. Çift mi? Çift. O zaman artı derim önce. Değil mi? 10'un karesi 100'dür ama ben 1 bölü 100 yazdım. Niye böyle ters çevirdim? Eksi ikinci kuvveti olduğu için. Başarılarınızın devam diliyor. Gözlerinizden öpüyoruz. Hısımınıza, akrabanıza, eşinize, dostunuza bizi tavsiye edin arkadaşlar. Bay bay.
Oynayacağız.